Polis arabalarını vuruyorum, doğru mu? Polisleri vur, polisleri, evet.
Yurtta Sulh Konseyi yönetime el koymuştur.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu büyük millete arkadaşlar, bu büyük millete bütün dünyanın ihtiyacı var. Adalete ihtiyacı var. İslam'ın nuruyla, İslam'ın nuruyla, adaletle yönetilen bir dünyaya ihtiyacımız var. Türkiye, Türkiye, bu millet bunu yapacak tek millet. Bir olduğumuz sürece bunu da başaracağız inşallah.
Türkiye'de 10 yılda bir darbeler oldu, oluyordu. O zaman siyasetçilerin bu darbeler karşısındaki tavrını biliyorsunuz.
Ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi.
Aç Evet hadi ben de geçerim.
Ben aç abi. Ben Aç abi.
İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı
Bu milletin kendi iradesiyle iş başına getirdiği hükümet görevdedir.
Şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana.
Bu vatan toprağımızın üzerinde kimse hesaba girmesin. Hesaba girenler bunun bedelini ödeyecekler. Bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin.
Döndü şaşkına.